La Cenk. Ne oldu la? Bizim Rıfkı ışınlanmayı bulmuş. Rüyasında mı? Lan oğlum gerçekte. Saçma salak konuşma. Harry Potter mı o? Nasıl bulsun ışınlanmayı? İnanmıyorsan gel de bak lan. Nereye getirdiniz oğlum beni? Benim buranın varlığından niye haberim yok? Ya oğlum sana söylemeyi unutmuşuz ya. Ulan sanki elli kişi var yukarıda. Neyse Rıfkı sen bizi güzel bir göle ışınla. Bana da versene la. Olmaz, tehlikeli. Mercimek çorbasının neyi tehlikeli lan? Mercimek çorbası değil ki bu. Nasıl değil la, bildiğim mercimek çorbası işte. Neyse oğlum hadi ışınla sen bizi. E ilk kim gidiyor? Çu, çu, çu. Bura nere la? Aa! Çu. Lan? Nereye getirdin oğlum bizi? Sanırım bir çöldeyiz. Lan oğlum hani göl nerede? Neyse oğlum sen bizi eve ışınla. Niye olmadı la? Eyvah. Ne oldu oğlum yine? Asam bozulmuş. Lan ne yapacağız şimdi? Biraz yürüyelim, belki bir şeyler buluruz. Ulan iki dakika hakim olun şu uykunuza. O ne lan? Çölün ortasında tavuğun ne işi var lan? Neyse kimin umrunda.
Ne oldu lan az önce? Sanırım Haydar'dan gelen enerji benim asama geçince düzeldi. Oğlum bence sen enerji kelimesini kullandığında kendini zeki zannediyorsun. Neyse, önemli olan tavuk bence. Bizim öldüğümüzü zannediyorlar. Ne oluyor lan? İksir yapmak için kazan oluşturdum. He, yine mercimek çorbası yapacağız yani. Tamam, bence burada altın vardır. Öf. Ulan koca çölde bir tane bile kaktüs yok mu? Sonunda bir kaktüs. Lan. Aa! Heh. Dur bakayım diğerleri ne yapmış. Vallahi burada altın falan yok. Ben yanlışlıkla bir şey buldum. Nereye getirdin oğlum bizi? E giriyoruz mu, ne yapıyoruz? Girmekten başka çaremiz yok. Bunu indirmeli miyiz? İndirelim, belki bir şey olur. Çık. Lan! Şalteri geri çekin. Sıkışmış. Siz gidin, ben bir yol bulurum. Hım. Aa! Etraf temiz gibi. Lan! Aa! Basıyorum, her an her şey olabilir. Ne oldu? Lan! Tamam, kapı açıldı. Bura niye eğik la? Ne bileyim oğlum ben. Basıyorum, dikkat et. Eyvah. Kaç ulan kaç.
Yok arkadaş, açılmıyor. Aa! Oha! Ulan ben de diyorum tuzak nerede? Lan yeter ama. E altını nasıl alacağız? He. Umarım bu patlama fark edilmemiştir. Ha? Lan? Ne oluyor? Neyse artık altını alabiliriz. Oba! Ben size söyleyeyim, bu sesten bize bir hayır gelmez. O neydi la? Bilmiyorum ama altını kurtardık. E ne kadar iksire gidiyor? Ulan içinde bir külçe altın olan iksir mi olur be? Ulan sanki çok anlıyorsun iksirden. Sen de doğru diyorsun lan. Tık tık tık. Hadi gelin gidiyoruz. Bir dakika lan. Sen ilk iksirdeki altın için o kadar parayı nereden buldun? Lan benim üç bin lira borcum vardı, onu unuttum.